İşte yeğenim. Baban nerede? Mehmet Ağa nerede? İçeride mi? Mal mı yemliyor adam? Kolay gelsin Mehmet Ağa.
Sağ olasın kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Vallahi neydim, koyunlara, ineklere yem hazırlıyorum.
Samanlığı çek. Adam bak samanlığın içinde uğraşıyor adam. Cırmalıyor. Evet arkadaşlar buna samanlık derler.
Vaziyet Bak.
Hayvanlar burada yiyeceği şey buradan çıkar. Şu adam da hayvanlara yem hazırlıyor. İçini çekelim gel olmaz şöyle bir. Karanlıkta çıkmaz ya.
Koyunları hazırladım, kuzunlu koyunları hazırlıyorum yemi şimdi.
Peki kuzu koyun bunu yiyebiliyor mu?
Kuzulu koyun bayılıyor buna.
Allah Allah. Seviyor demek ki ne? Bu ne? Yaklaştır. Bu neymiş? Pancar yemi bu. Pancar. Oo. Buna bayılıyor de.
Bunlar biraz ucuz oluyor. Gerçi bunlar da ucuzluğu kalmadı ama yine de ucuz.
Ne yapıyorsun sen yemi de böyle samanlı bu arpa mı ne o?
Arpa, sılaç, pancar, saman karıştırıyoruz.
Çeşit vitamin, enzim artsın diyor yani. Protein artsın diyor.
İyi oluyor. Böyle karıştırarak dolduruyor.
Evet arkadaşlar. Hayvanların yiyeceğini hazırlıyor. Meda. Cırmalıyor, çalışıyor adam. Yatan ekmek yok. Bu iş böyle. Biz de çalışıyoruz. Hastanede çalışıyoruz. Hastalara bakıyoruz. Bu adam da hayvanlara bakıyor.